Sen ilk alışverişine mi çıktın? He? İlk alışverişine mi çıktın sen? Nasıl? Her şeyi alalım değil mi? Hadi. Tabii sen al baba ödesin.
Şey, yarın kahvaltı için, yarın kahvaltı.
Güneş Alp. Ne haber oğlum? Ha? Evet. Baba bir de vites değiştirsin. Ha? Evet. 7 aylıkken yollu oldun oğlum sen de. <laughs> Yolu sevdin mi oğlum? Bana bakacağım, bana.
Kemeri takılı.
He?
<laughs>
Emniyet kemeri takılı mı? Evet. Ailecek gidiyoruz böyle. Arabamızın, evet, motorumuzu da koyduk.
Aferin.
Ama yağmur yağıyor.
Aferin sana.
Evet. Biz 10 günlük yokuz. 10 günlük kaçıyoruz. Ailecek. Yıl boyu çok daralmıştık. Ama işte hep yıl boyu daralmıştık deyip hep kaçıyoruz ne hikmetse.
Çok güzel.
Evet, Ferhat'ın deldiği dağı da bulduk.
Vallahi kaşıkla falan mı yaptılar acaba?
Ah, vallahi.
<laughs> Şuna bak.
Evet.
Mükemmel. Direkt kazma kürekle yapılmış ya. İş makinesi ya değil bu.
Evet. Efsane.
Bu arada şarkılarımız hala Kürtçe, Zazaca.
Evet.
Doğudan kopamadık. <laughs>
Doğu'nun güzel şarkılarından. Evet, bunun anlamı neydi? Şeyde.
Bunda şey, sevdiği kızın nereli olduğunu falan soruyor. Bu başka.
Ha, şeyde.
Az önceki değil bu.
Lokurmoyaş, lokurmo.
Dokunmaya çok.
Evet. Biz Mengen tarafından girdik Yedigöller'e. Devrek, Mengen. Evet, efsane bir yol. Güneş, ne ettin Güneş?
Kokuyor.
Güneş Alp. Ne yedin oğlum sen? Şurada iki romantizm yapak dedik.
Vallahi burnumun direği düştü.
Evet, yol efsane. Şöyle. Motorumuzu çıkartıyoruz.
Evet. Bizim gibi heyecanlı tipler olursa yarım karavanla yola da çıkılır. Niye olmasın?
Evet.
Yapılır yani.
Bu yağmurda.
<laughs> Aynen yağmurda.
Bir de deli mi bu havada?
Ben de mesela daha burayı kaplamadım. Yani.
Şu süngeri çek.
Hı hı. Önce motor çıkaracağız.
Sonra yatak yapılacak.
Evet, şimdi sen aşağıya geleceksin. Kapat. Oğlum Güneş Alp. Ne oldu? İlk kampını yapıyor mu Çiçek? He? İlk kampını yapıyor musun? He? Yiyeyim seni. Evet. Güneş Alp yerine yerleşti. Evet. Motorumuzu çıkartıp yatağımızı yaptık. Annecik yemeğimizi hazırlıyor. Akşam yemeğimizi. Kurcalama oraları. Seni gidi seni. Yerim seni. Yerim seni. Ah. Evet. Buradan. Kim kilitlemiş ya bunu? Burası Yedi Göller ama tabi gözükmüyor. Derin Göl'deyiz. Evet paşam, günaydın. Kalktık mı? He? Biz nerede uyandık? Evet. Yedi Göller Derin Göl'de uyandık. Hemen gölün dibine de böyle kurulduk. Evet, burada Derin Göl. Bir arkada motorumuz var. Şöyle. Buraları dün akşam gelen sel şuraları doldurmuş. Ama güzel bir yere uyandık. Gece hiç gözükmüyordu. Böyle bir genişletelim. Tabii arkamızda direkt kimsecikler yok. Burası Büyük Göl. Hemen karşısındaki Derin Göl. Üst tarafta Nazlı Göl diye devam ediyor. Mübarek bir durmadı yağması.
Ben kampımı geldim. Yedi göller burası babacığım. Burada 7 tane göl var. Milli park burası. Burada ateş yakmak yasak. Tamam mı? Ama burada kamp yapabiliyorsun. Neden ateş yakmak yasak babacığım? Ormana zarar vermemek için. Çöplerimizi yere atmıyoruz. Böyle bu güzelliği sadece izliyoruz, keyif yapıyoruz. Değil mi? Evet, kocaman ağaçlar var. Gökyüzü gözükmüyor. Araba gidiyor. Evet. Evet. Siz anne çocuk saati yapın. Tamam mı? Baba da biraz kendine keyif yapsın. Baba saati. Bay bay. Hadi bakalım. Şimdi birazcık gezelim Yedigöller'de. Aha da yol bitti. Buradan bu lastikler çıkmaz. Çamur. Herhalde suya gireceğiz bu gidişle. Ya nasip. Bu da bana ders olsun. Spesiyel olmayan bir makinayla ormanda abidik gubidik yerlere girmemek gerektiği. Bu yol lastikleriyle şuradan geçemeyecektim. Batacaktı motor. Mecbur geri dönmem lazım. Dönüş yolu mu? Motor tabii şu kadarcık yerde döndüremeyeceğim için. Hadi bakalım. <laughs> Go!
Bu videoları çekerken bir ayı mayı çıkmıyor ki şuradan.
Kaymaz değil mi?
Kaymaz. Hadi he.
At bire, at bire.
At bire. Hadi gidelim.
Hadi ustam. Evet gidiyoruz.
Hadi şimdi.
Vın vın. Hadi.
Hadi şimdi direksiyona. Hadi evet.
Heh, aferin.
<laughs> Evet hadi. Ne yapıyorduk? İleri bakıyoruz oğlum. İleri. İleri oğlum. Oğlum he aferin. Ha, korna neredeydi?
<laughs>
<laughs> Aferin. Lan oğlum sen 7 aylıksın. Isırırım.
7,5 babası, 7,5 lütfen buçuğunu yemeyelim.
Isırırım seni. Hadi. Hın hın hın.
Mutluluğa bak. Ustam niye gitmiyor? Bir sorun mu var? Hayırdır?
Gidelim mi?
Açalım mı ön kaputu? Ne yapalım?
He?
Bakacağım mı ön kaputa da?
He?
<laughs>